Herkese merhabalar efendim. Doğu Balenos Ekolojisi Serdümen Korsanları kısmındayım. Ee, burayı şu şekilde anlatacağım. Yani bir kısmını e, direkt söyleyip geçeceğim çünkü hepsi şu adadalar. Yani tek tek anlatmanın bir anlamı yok. Korsan Adası'nda olanları, işte e, Padix Adası'nda olanları, bir de e, dağılmış adalarda, hani bir sürü adalarda tek tek olanları e, şeklinde yapacağım. E, bu şekilde yapmak daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani sonuçta ilk önce buradakileri kesip sonra diğer adadakileri, sonra da tek tek ada, adadakileri kesmek daha mantıklı. O yüzden ee, az sonra görüşürüz. Padişahımız NeoWises'ın emriyle başı vurulacak keferelerin listesini açıklıyorum. Kızıl Ayak Suikastçi, Elit Güverte Savaşçısı, Güverte Savaşçısı, Elit Nazır, Demir Savaşçı, Serdümen Hapishanesi, Deli Jack, Serdümen Elit Gladyatör, Korsan Gözcü Kulesi, Korsan Hazine Sandığı, Korsan Bayrağı. Bunları görenlerin acil olarak bize bildirmesi gerekiyor. Duyduk duymadık demeyin. Evet efendim, daha demin dinlediğiniz gibi e, elçiden de e, ben şimdi hızlı hızlı e, tekrar söyleyeceğim, yani en azından üstünde durarak göstereceğim. E, Kızıl Ayak Suikastçi böyle etrafta gördüğünüz gibi hemen H'ye basıp seri seri göstereyim. E, Elit Güverte Savaşçı daha demin gösterdim. Güverte Savaşçı zaten etrafta hemen gözüküyor. Elit Nazır hemen etrafta gözüküyor. Ee, Demir Savaşçı etrafta gözükmüyor. <laughs> Hemen ilerleyip göstereyim. Aynen şu gürüzlü olan. Ee, Serdümen Hapishanesi hemen sağdaki. Hemen şurada. Nerede? Neredesin? Nerede? Gözükmüyor. Şunlar. Yok, bunlar değil. Muhtemelen ön taraftaydı. Ya bunlardan var dediğim gibi ama çok da değil, az da değil. Yani böyle biraz slotun arasında gezmeniz gerekiyor. Tam e, yer noktalarını belirtmeme gerek yok. İşte geze geze yavaş yavaş yapılabilecek bir şey. Deli Jack daha demin takip eden şunlar. <laughs> Üstüme doğru koşup gelenler. Ee, Serdümen Elit Gladyatör zaten hemen tıkladığınızda görünüyor. Kaptan Kuru diğer adada, Megi Megi, Serdümen Elit. E, bunlar farklı yerlerde. Korsan Gözcü Kulesi hemen bakayım. Aynen. Gözcü Kulesi bu. Ee, Gözcü Sandığı aynen onlar da hangisi? Görüyorum haritada da tipini göstermek istiyorum.
Hadi. Bunlar galiba aynen. Bunlar. Ee, korsan bayrağı da zaten bildiğiniz gibi bayrak. Bu şekilde e, diğerlerini de göstereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.